Selamlar arkadaşlar. Şimdi Yasuo aldım ama. Saki Zanzan tam da Fushima, Samsung, Sony Vegas bilmem ne kardeşim. Hemen bir konuştum şöyle Japoncasıyla. Şimdi Yasuo aldık. Ee, Yasuo bu sezon en güçlü mid lane oldu. Yasuo o tipiler şu anda göbek atıyor büyük ihtimalle. Zaten LoL'ün olayı bu abi. Bir tane çarı spamliyorsun. Big up diyorsun. Değil mi? Mesela şu an Yasuo'nun ben size söyleyeyim rate'ini. Yasuo'nun rate'i kaç biliyor musunuz? yüzde seksen sekiz. Yani bayağı yüksek rate. Şu an birinci mid. Ahri de seksen beşte. Çok iyi. İnanılmaz iyi. Vurma ya. Bak şu kaşınıyor. Tamam sen vurmaya devam et kanka. Vurmaya devam et kanka. Ben seni nasıl kesiyorum bize şimdi. Aynen kırmızı yaptım bana şu an. Hop, bu duruyor. Duruyor. Bu ne abi? Adam flash mı attı? Aynen kankam. Aynen kankam. Aynen kankam. Aynen kankam. Hı hı. Aynen aynen. Ha. Böyle oynuyor değil mi League of Legends? Ha? Aslan parçası seni. Adam gitti kuştan flash attı lan. Manyağı gördünüz mü? Mor. <laughs> Bir şey değil mi? Ben LoL oynamayayım ya. Vallahi ben böyle bir şey görmedim abi. Bu oyunda rakip takıma bir info gidiyor bir yerden. Tamam mı? Ya da bir şey böyle fısıldıyor. İşte apophis var. Bir şey var yani. Normal değil çünkü. Bir insan neden üç tane kuşun oradan flash atıp kafama atlar ki yani? Ne yaptım oğlum ben sana? Ne yaptım ya? <laughs> Manyak herif. Deli ya. Bu nasıl bir giriş şekli? Flash'ı gitti. Bunun ghost'u varmış zaten. Kaçamaz. Şu E Q açıp kesecektim zaten. Ghost'u var bunun değil mi? Doğru. O plays'e bir şey yapamadı çocuk. Red buff'ım var şimdi. Hadi bakalım. Ne yapacaksın kanka? Botumu da aldım. Ee. Oh, öl lan. Aa, ezik seni. Ezik seni, yat oğlum aşağı. Hadi oğlum aşağı. Şaka gidiyor.
Koydum meyzacı. Bu ne?
Ama
Vision var. Bunu var ya amma atma sen şey bilmiyorum. Millet neredesin bebeğim ya? Mitte bir tokat diyorsun galiba. Oo, hoş geldin canım benim. Mutlusundur. Mutlusun değil mi? Ne alıyoruz acı ilk tem? Statiko. Crit aldım ya önden. Tam bir kabızım ha değil mi? Saldırım yüksek ya yüz otuz sekiz.
Yasuo.
kırk crit güzel yani iş yapar. Biraz az vurur crit ama. Hmm, yüzde on azalıyor kritim. İyi, çok bir şey azalmıyormuş. Yani iki katından yüzde doksan vuracak. Biraz daha az. yüz ise yüz doksan vuracağız. Ama armor falan da var tabi de.
Onuru
Gel yavrum buraya. Red buff için sal keke. Nerede Amumu? Buff ver bana. <laughs> Amumu buff ver. Bu site'de oynayacağım artık değil mi ya? Yani ignite yok abi.
çabuk bitirelim.
Budur oğlum. Budur oğlum. Budur oğlum. Budur oğlum. Ay dojası. Onu bir atsam var ya kafasına yatar da şerif. Kestim ya bunu galiba. Ha.
Adalet dediğin havalı bir
Ah be. Mion Bey'i itersem keseceğim de Mion Bey'i itemedik. Aynen kankam. Aynen kankam benim. Aynen. Böyle oynuyoruz oyunu. Hop yat oğlum aşağı. Ammu geliyor galiba. Hı. Dojlasana şimdi. Yat oğlum. Neyse. İyiydi. Çattan vermesek iyiydi de. Güzeldi be. Ha? Sağ sol sağ sol. Q'yu düzgün atsaydım. Dojlar diye yukarı atıyorum. Adam dümdüz yürüyor abi. Ben ne yapayım? Büyük düşünmemek lazım. Küçük düşünmek lazımmış. Bunu az yirmi üç golda. Fena maçtı.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Almam lazım. Hadi oğlum. Aldım okey. Aa, top lane'imiz uzuyor mu? Aslında topa ben geçsem Yone'yi var ya şu an haşır huşur harcarım çocuğu ya. Shaco dayak yiyorsan geçebilirim. Ammu'ya çok fena gold verdik abi. Hiç worth olmadı. Ama ben burayı itip Ammu'nun raid'ine koşacağım. Hani yani Ammu'ya pis yapacağım bu maçı. O kaşınıyor. Söyleyeyim yani.
Kılıcım kötü bir yer.
Crit gelse iyiydi ya. Ölüyordu crit gelsin. Aha gel oğlum buraya.
Onur dediğin
Aha öl oğlum. Oy tertemiz. Güzel. Şimdi raid'e gidebiliriz buradan.
Onun eline yürüyeceğim abi dümdüz. Burada mı acaba? Bakalım bir.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Laf ettim ki. Aha adam burada. Abi smite'ı var herifin ya. Neyse.
Daha
Smite'ın adı ne? Oğlum niye hasar yemiyor abi? Ya. Ah. Adam hasar yemiyor. Vuruyorum bir bir vuruyorum herife galiba. Smite'ı varmış ya köpeğin. Görmüş bizi geçerken. Tut oğlum farmı. It's okay abi. Flash'ını aldık çocuğun. Adamda item yok ama vuramıyorum. Ne alıyor? Sunfire mı alıyor acaba? Bakayım bir. Sunfire mi gidiyor itemlerle? Yo. Bir tane item farklı çocuğun. Yapma oğlum. Ultisi var adamın. Kartuş da shutdown alacaklar bu arada. Ama garip bir şampiyon. Çok tank. Baksanıza çara. Acayip tank. Herif ölmüyor. Garip bir şampiyon abi değil mi? Aşırı tank. İtem yok herifte. Armor'da büyü direnci. Çok tank.
Katanaları çocuk
Ben biraz plate alayım. Biraz o item yani Gold'da pek bir şey yapmaz bence. Biz ikidir ölüyoruz almaya hoş değil. Etti bu adam. Base. Yürümüş base herif.
Bazı hatalar tekrarlanamaz.
Niye geldi mi de? Oğlum salın beni ya. Ee, topta wave var, geldi mi de herif ya. Ya da vurayım kafana.
Kim olduğumu unut.
Aynen kanka. Yapma ya. Yana ölmeyeyim, yana ölmeyeyim. Ananı avradını. Ah! Amu sal ya. Amu basitten. Kahpe amu mu? Kesiyordum be, milyonu öldük. Flash'i varmış herifin ya. Flash Ignite'ı varmış. Okey, hallettik herifi. Neyse keseriz bunu. Sorun değil de. Garip bir şekilde yani herkes bana oynuyor. Yani herkes Amu bana oynuyor. Hit oldu galiba. Neyse Amu vursun, sorun değil. Late hallederiz. Şu ejder herif. Ulti olaydı kartuş iyiydi ya. Ebedi almam lazım şu an.
Ölmek mi?
Bunda blue var. Tipe bak, tipe bak şimdi. Aptala bak. Tam bir aptalsın oğlum sen ya.
Bugün varız, yarın yok.
Ama flash yok kanka. Vur ya şunu.
Bir yetişebilir miyim kanka sana? Ha, flash'ı şimdi attı herif. Okey neyse. Flash'ları aldık. Farmda geri düşmüştük ama okey ya burası. Ah, burası okey de rakip takım neymiş ya böyle arkadaşlar ha? Bu neymiş? Amumu ağzıma sıçtı ya. Allah Amumu fenaymış arkadaşlar. Adam almış. Yone'nin flash'ı yok. Ama Yone'yi var ya ikiye bölerim de. Bir de bir kalamıyoruz herifle yani. Adamla bir kalabilsek herif iyi oynayamıyor da. Maalesef olmuyor. Shaco'muz çok kötü bu arada. Botumuz altında iyi de Shaco'muz berbat oynuyor.
Ama artık
Çocuk, çocuk var ya berbat oynuyor ya. Berbat ötesi oynuyor herif. Hadi Herald'ı verdik galiba. Smite yoktur belki. Ama farmı sal koşmak zorundayım. Büyük wave. Hiç hoş değil. Öldü ya bizim şey kartuş orada.
kılıcım her geçen gün daha
Kayamadık ki bir saat. Neyse. Kayamadık ama aldı Herald galiba yani almış. Aldık. Adam güzel çar ya vallahi hacı, değil mi? Güzel çar bence de. Yok at herif bana. Değişik vurdu. Karşın R'si var mı? R'si var. Belki keseriz. Ulti attık ama R'sini yedik. Topa gitti abi herif. İyi bari elim gitti de şu farm alacağım. Öne güçlü mü ya Yasuo'dan hacılar? Level de üstün herif ya. Herif hiç ölmemiş ki. Ağzımda jungle oynamazsam iyi olacaktı aslında ama. Bu nereden gördü beni ya? Ne oluyor oğlum? Bu ne abi, gözünü seveyim. Ne oluyor lan? Sakin. Herkes bende oğlum, bu ne? Yardım ya. Yardım artık ya. Bir yardım oğlum, bu neymiş ya? Bıktım lan. Yeter ya. Vallahi yeter, bu neymiş hacı? Kesin ya şunu. Kes ya şunu. Ha şöyle ya. Allah razı olsun. Tilt oldum oğlum, bu ne? Bottan kafam ulti geliyor ama midden çıkmıyor. on beş versus bir oynuyoruz oyunu. Salın lan artık beni. Çıldıracağım ha burada. Ama o kuleye de vurur o bence ya. Vur şuna. Vur, onu keseriz ya. Uğraşayım da şey atamaz çünkü. Aynen aynen. Vur enayin kafasına. Zıplattım ama kartuş olacak. Kule, minyon yok yani. Minyon su kalkmıyor.
Bu ne? Oğlum buradan bana Q geldi. Flashlardım ama canım yok ya. Base atacağım. Base atmayacağım. iki bin yüz gold diyor. yüz elli gold diyor. Okey. Shaco sıfır üç olmuş ya. Niye Shaco top ya? Niye Shaco top? Sevin de kanka. sıfır gank yiyip sıfır üç oynuyorsun. Beceremiyorsan niye oynuyorsun ki? Yazık kafana ya. Ah, bit farm alabilecek miyiz? Adamın ultisi var. Büyük wave. Bit farm. Hmm. Mecbur yap verdim miydi ya maalesef. Almak istiyorsa alır. Şu an iyiyiz. Şunu alacağım. Biz güçlüyüz arkadaşlar. Nefes aldırmıyorlar bize yani. Bu kadar çok gank olmaz. Adam yani buradan red flashlayıp geldi sürekli bizden anasını satayım. Bu adam bottan da kafamıza ulti basıyor ya. Herifler bilmiyorum bir bilenler bize aşırı tilt oldum. Salsar da oynasak oyunu yani. Hani eğlenceli değil böyle oyun. Bütün rakip takım bana oynuyor resmen yani. Ne oluyor acı? Ne yaptım ben size? Enayi Shaco öldü değil mi yine? Yine öldü ya. Ya sen sen niye perma yine ya? Oyna işte. O Vlad yani Vlad'ı fed yaptı herif. Ne yapacağız bilmiyorum. Biz bok yedik ya maç. Vallahi bok yedik. Bir oyna şekli yok çünkü. Yazık ya sana kanka. Vallahi yazık.
Rüzgarı takip et.
Kafana yazık ya. Yazık sana ya. Elim oynuyormuş. Allah yazık sana.
Bir yaş
Böyle kesti bizim çocuğu. Red'i aldı. Okey keseriz. Oğlum bu ne lan? Ignite attı. Şimdi Ignite attı. Atmamış Ignite'ını. Ya beni flame'li bir yandan. Hmm, bunu alsak mı bunu mu alsak? Crit veriyor. Hareket hızı veriyor. Bunu alalım. Hmm. Ejder'i aldık mı onu da alamadık abi. Morgana beş yüz elli vurmuş. Full A P gidiyor herif.
yıkıma giden
Keserdim birebir de ya. Morgana gelmeseydi iyiydi. on üç olmuş Yone. Bir de levelde çok üstün aslında ama bakalım. Ben itemde çok üstünüm de. Adamın tek oynadığı pozisyon yok ki abi ya. Bir tek oynadığı pozisyon yakalasak keseceğiz galiba ama levelde çok geri kaldık. Gezmeyelim, farm yapalım artık. Yine öldü herif ya.
her
Çok rapler misiniz ya? Beyin özürlüsü ya herif. Vallahi beyin özürlüsü. Sabır ya. Harbi sabırsız. on üç olmuş. sekiz bir herif.
Havalı bir sözcük san.
Ben raporlasam ban yer mi ya? Peki beslemeden ban yemesi lazım normalde bu çocuğun.
Ve ve daha
Ya yapma ya. Üf. Yeter artık ya. Abi adama birebir kaldım diyorum. on kişi koşuyor ya. Neymiş ya bu ammu? Oğlum ağzına sıçacağım senin late game'de. Bekle sen ya. Dead'den salayım da. Hadi kana sormuş. Neyse kesebiliyorum herifi birebir de ekrandan ammu çıkmıyor. Çok da güzel oynadık burayı. Şak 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 da. Herif salmıyor bizi. İyi de vurmuş. sekiz yüz vurmuş. W'm yoktu ya. W'm dönen Q'ya atıyorum da engelliyor diye biliyorum ama engellemiyor da olabilir. Bota gidelim. Takım iyi ya. Bir tane primat var. Özürlü primat. Yapacak bir şey yok yani. on level herif. Adam on üç level yani. Vlad bayağı düşmüştü oyundan. Vlad da oyuna soktu. Geri zekalı embesi. Yorulacağız maç. Bayağı yorulacağız hem de. De ikon maçı atıyorum. Rakip Smurf yani. Yone falan iyi oynuyor bayağı. Kate Morgan da güzel oynuyor. Ammu da iyi oynuyor.
Bana uyku haram.
Kötü oynayan rakip de yok yani. Bir Vlad bok gibi oynuyor. O da karşımda oynayamadığı için. Adam, yani adam anlamıyor ne yaptığımı. Anlamadığı için de ölüyor sürekli yani. Oynayışa baksana Allah aşkına hareketlere bak ya. King Ward izlemiş, şaka oynadığını zannediyor. İzlediğini anlayabilecek zekası olsa böyle oynamaz. Ve vuruyor mu şey? Statik. Vurmuyor. Okey. Güzel eziyor ya. Bot lane çok iyi oynuyor. Bot lane bu oyun var ya, belki bot lane arkadaşlar. Botunuz kötüyse sıkıntı. Ama adamlar iyi oynuyor yani. Ama Amumu da yani bota bir tane gank attı. Atmadı. Öyle diyeyim ben size. Millet o kadar çok gank attı ki.
Onurumu kaybetmek çok oldu.
Beni kuduruyor. Devam etsene, geliyorum. Ya bu kör herif ya. Yat hadi aşağıya. Yat aşağı hadi ya.
Bu yolda son.
Ve niye bende ya? Ve niye bende? Kollar attık. Aa, bu sonra kalan sonuç alacağız. Can çalmasını alalım bunun. iki yüz gold çıkıyor ya. Buraya çok şey oynadık arkadaşlar. Epic oynadık. Çok fazla vuruyoruz fark ettiyseniz. Yani hasarın haddi hesabı yok. İnanılmaz fazla vuruyoruz ki daha üç temiz. Full item olmadık. Ölmem, ölür müyüm lan? Ölmezdi bence. Get item yok. Ama eşit item. Aslında bot lane itemler eşit arkadaşlar yani. Support bir Pyke iyi oynuyor. Gezdi falan. Morgana pek gezmedi. Morgana bir burada patlattı bizi. O kadar pek gezmedi yani. Burada zaten Pyke'le beraber geldi. Pek gezmesi olmadı çocuğun. Ultisi yok zaten. Bu kartuş keser. Yani aynı ultisi yok çünkü. Ejder'e gideriz. Bizim orman döneceğim ya. Bunu alalım abi.
Bu dövüş benim harcım değil.
Düşünsene Amumu yirmi beş kere gank attığın Yasuo karşında quadra atıyor. Nasıl his? Kudurtayım çocuğu biraz. Buraya penta vermeyeyim tek başına.
Kılıcım
Ya Amumu'nun R'si olmasa belki. Bir de Morgana'nın R'si belki yani. Denenebilir. Bunlar gelecek bana ya. Çok vuruyorum lan. Wave'de tek yedi baksanıza. Dokundum wave tek yedi. Buradan geliyor herifler.
Gideceğin yerin olmaması anlamına gelmez.
Red'den sallıyor çocuk. Bunu artık kanonsan bir şey alacağız. Can çalma kaç oluyor? yedi, yirmi beş oluyor. Bir de A D kırk A D verecek. Oha bayağı iyi olacak. Keserim buraya mı? Pyke'a gitti ya kill. Çaldığı bir şey oldu. Ama yine ulti bize attı arkadaşlar. Her zaman gibi. Ölecek çocuk, kaçamaz ya. Ya adamlar yendik abi easy ya. Hiçbir şey yapamazlar. İnanılmaz fediz. Çek şunu. Lan ben yedim ya lan. <laughs> Ben yedim. Q'yu biz yedik. Ama nasıl vuruyor Varus baksana. Tak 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 tak. Sakin kanka. Sakin ya. İyi zaten. Sakin olmaz. Sapık gibi vuruyor. Varus mu oynasak lan? Herif deliyor. Hem de fena deliyor. Oğlum bitir bu oyunu ya. Öldü. Biraz bitirme oğlum. Sakin oyna biraz. Var mı yok mu ya hiçbir yerde? Şunu alacağım da tek kılıcına paramız yetmiyor. Da ward vardı. Geçmiş süresi acaba? Kes o salağı. Gitsem keserim.
Daha yeni başladı.
Ana avradım leş gibi oynadık. <laughs> Adam, adam bir otansam ölecek. Bir saattir Q deniyorum herife. Gücü olduğu için vuramadım Q'ları. Neyse Pyke aldı ya asistimizi. Oh eyvallah kanka, şunu alacağım. Tabi biteceği için maç büyük ihtimalle pot alırız. dört yüz A D. Yani Kansusamış kaç veriyor şu an? kırk. Bitince kırk daha verecek. dört yüz kırk falan ediyor. Baron'la beş yüz A D Yasuo. Bayağı iyi olur bu arada beş yüz A D. Pyke burayı güzel oynam ölecek ya. G T gitti. Shutdown var mıydı çocukta? Yoktu galiba. Red buff lazımdı ya bana. Bizim Red'in bir dakikası var. Ama Varus'a da gidiyor Red buff. Bana da gider. bin dört yüz vurmuş statik. Statik yine fırtına bir şey olmaz mı ya? Bunun farkı ne? Sanki fırtına bir şey daha iyi değil mi abi? Ha, saldırısı az. Okey. yüzde on saldırısı oynuyor. Ama bu koşma veriyor. Bu biraz fazla mı vuruyor? Gibi. Ama bu daha iyi ya. Statik koşma veriyor. Mobilite önemli ama saldırı düşük. Yoksa saldırı artarsa Q'nun beklentisi düşüyor ya. O yüzden fark ediyor bayağı. Ne oldu? Baronlar mı? Ben düz vuruş nasıl atamadım orada almıyor ya. Ignite'de bıraktık garip. Yone'nin Dead Dance'i var. Yone'yi direkt kesmek gerekiyor. Değdi mi? Değmedi. Statik gider değseydi. Şunun reisi var. Üf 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 üf. Üf! Neler oluyor burada? Paramparça ettik oğlum. Gitti oyun ya. G G. Ben son bir şey alacağım. Dur ya. Baron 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 baron. Dur ya. Baron ya baron. Bak bak bak. Aç gözlü köpeğe bak ya. Şako rap küfür ve fed. Belki banyer köpek. Şöyle de alayım ben ya. Oğlum bitirme lan. Kate korusan oğlum. Ben bunu tek de alırım ki. Bot alacağım bezleyip. beş yüz A D'm onun neredeyse ya. Şimdi geliyor. Uf, oğlum çok güçlüyüm lan. beş yüz A D Yasuo iki sıfır saldırırız bir de. Üf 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 üf. Kaybetmeyiz diyeceğim. Kart şu an kaybetmeyiz bence.
Herifler kesiyor ki. Bot lane nasıl bot lane'se deliyor. Bunu yetişemez ya ona. Yani ultisi yok. Bak bak ölüşe bak. Ölüşe bak. <laughs> Ezik herif ya. Ezik seni ya. Keşke beynin olsa ya. Oksijen estağfurullah. Gıcık oluyorum böyle insanlara. Sol iki eğlenmek için girmeyeceksin babacığım. İnsanlar kazanıp lig atlamak için giriyor. Tamam, burası kurtlar sofrası. Ana ocağı değil. Yavşak. Ha, ne oldu? Hayır oğlum sen gel buraya. Yapma be. Oğlum C C o kadar uzun sürüyor ki. Çıkamıyorum ya C C'den. Öldü. Güzel. Baksanıza. Ama kitle kontrolü ne kısa gözüküyor. Bu zıplattı. Bu Q attı. Kitle kontrolden çıkamadık. Kesemiyoruz herifleri ya. Kitle kontrol ne ya böyle? Ölecek o. Kitle kontrolümüz çok fazla. A D'miz düştü. Okey. Ejder de güzel. Flash olsaymış. Ama çok bozuk ya. Ultiye basıyorum ki bu yüzde elli zırh deşme veriyor arkadaşlar. Zırhını yok sayar diyor. Ona rağmen vuramıyoruz heriflere. Garip yani. Çünkü A D'm de çok. Kritim de iyi. yüz yüz krit. dört yüz altmış üç A D'm var. Yani garip abi. Tek atmam gerekiyor normalde mantıken. Bu niye yirmi A D veriyorum? bir, iki, üç, dört. Ha. Botu satıp bir tane alsak aslında yirmi beş. Bilmiyorum ya. Ebedin pasifi de yani yirmi A D bence bok gibi ya. O kadar iyi değil. Vere vere ne veriyor bak. Şunu veriyor. Bak verdiyse pasifi söyleyeyim mi? Şundan iki tane yedi yüz gold'luk pasif. yedi yüz gold. Bak şimdi. Aradaki farkı anlayın abi. Bu yüzde yirmi zırh delme veriyor. Tamam, yüzde yirmi zırh delme. Ve büyü nüfusu veriyor yüzde yirmi. Bak yüzde on sekiz zırh delme. bin beş yüz gold. Yani Ebedi'nin verdiği pasif bok gibi yani. Riot nasıl düşünmüş böyle bir şey bilmiyorum. Ama ölürse hepsini keserim. Ölsün artık o ya. Pyke süpersin sen ya. Saçmalığı görüyorsunuz değil mi? Şako salağını kessene ya. Pyke var ya deli deli. Vallahi deli. Çeksen onu ya. Bir şey deneyeceğim de. Bir dakika. Oy! Ulti basamadım ama. Ulti basamadım. Tek yedi herif. Canı çok olsa iyiydi. Ee, bilerek yaptım. Öldüm sorry. Geliyor mu ama? Gel oğlum buraya. Ense taraşan beş yüz adam var ha. Bak dedikçe mi A D giriyor anlamadım ki. A D veriyor. beş yüz altı oldu adam. Obo.
Ne oldu ya? Amma öldüğüne göre şov başlasın kankam. Oy, Ignite'lar atıldı acı. Eğleniyorum ben. Ben şu an eğlence modundayım acı. Adem düşüyor lan, vurma. T P atıyor. Şaka yok. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. T P falan atıyor. Erkek ya. As erkek kankam benim. Kes baby de bari şuradan farm yapayım. Potu, aa potum bitmiş lan, ondan A D M az. Neyse yapacak bir şey yok. Pot, potun süresi bitmiş. Adam tek yedi usta. Topla payk oğlum. Zıng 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 çok iyi ya. Gel lan buraya. Çek lan şunu bak. Bak yandan oyunu bitiyor. Bak bak köpeğe bak, oyun bitiriyor yandan. <laughs> Vuracağım yumruğu suratına şimdi ya. İğrenç herif. Mide bulandırıcı. Şakotop yapıyorsan kankam fidleme. Fidliyorsan da adam ol ya. Deli olursun. İyi de ama eğlendim bayağı. Abi Yasuo var ya bu sezon çok can yakacak. Yani zaten bozuk şampiyondu. Güçlüydü. Buff'lıydı abi. İşte buff'lı olunca da böyle oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yok ediyor. elli üç K vurmuşuz. yirmi üç kill almışız. Yok oldu ama. İkon maç atıyoruz bir de yani. Hani ikon maç atarken böyle olması bayağı iyi. Çünkü Smurf falan geliyor. Oyuncular geliyor abi. Güzel maç. Şimdi siz. Bye bye.